Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Ve bihi nesta'in. Değerli ve kıymetli takipçilerimiz, değerli kardeşlerim, videoya başlamadan evvel kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Evet kıymetli kardeşlerim, eğer siz de kısa zaman diliminde ruhanilerle görüşmek, yani bir hadimle irtibat ve onunla çalışmak gayesi sünnet çizgisinde hayır işlerinde kullanmak istiyorsanız, hayır işlerinde size bu hadimin size faydası olmasını temenni ediyorsanız ve acayip alametleri gözünüz açıkken görmek istiyorsanız, bilmediklerinizi bilmek, görmediklerinizi görmek, yani göz perdesini kaldırmak istiyorsanız, ekrandaki yazıları yazdığımız şekil üzere bunu bakır veya çiğni bir kaba yazıyorsunuz. Bunu yazarken bu çiğni bir tabak da olabilir veya bakır bir tabak. Bunu yazıyorsunuz ve içini suyla dolduruyorsunuz. Bunu normal tükenmez bir kalemle yazacaksınız. Misk ve amberle değil. Yazılar silindikten sonra, tamamen silindikten sonra o suyu her gün bardağın içine çeyreğini dolduruyorsunuz. yedi gün size yetecek kadar. Her sabah güneş doğmadan evvel abdestli bir şekilde o sudan içiyorsunuz. Allah'ın izniyle yedi günün sonunda bu yazıların hadimi sizinle irtibata girecektir. Suyu birinci gün içtiniz. Ey bu harflerin hadimi, sesimi duy ve benimle iletişime geç diye nida ediyorsunuz. Her gün aynı şekilde bunu tekrar ediyorsunuz. Rabbim muvaffak eylesin. Yaparken abdestli olalım. Yazarken de abdestli. Haftanın herhangi bir günü yazılabilir. Saati önemli değil. Kanaat edelim. Yapmadan evvel tevbe. Eğer perhiz yapılırsa daha güzel olur. Eğer bununla bir gün Allah rızası için nafile oruç tutulursa daha çabuk iletişim kurulabilir. Esselamu Aleyküm.